Evet arkadaşlar, bugün sizlere iPhone 5s'i tanıtacağım. Gördüğünüz şekilde gayet ince, tasarım olarak gayet iyi bir telefon. Bu telefon retina ekrana sahiptir. Retina ekran demek yani piyasadaki en gerçekçi, en net ekran demektir. Bayağı özelliği farklı Samsung'a göre. İşlemcisi Apple A7'dir. iOS sistemi var bunlarda. Samsung'larda ise Android ya da işte General Mobile gibi gibi markalarda, yani her birinde farklı bir işletim sistemi var. Bunda ise iOS sistemi var. En son iOS 8.1 çıkmıştır şu ana kadar. Bu telefonun ağırlığı arkadaşlar 110 gramdır. 110-112 gram arası bir şey. Ağırlığı yani pek de yok diyebiliriz. Kalınlığı 7.6 milimetredir. Gördüğünüz gibi üzerinde pek tuş bulunmaz bu telefonun. Ses aç, ses kapat, sesliye al, sessize al. Bir de ekranı kilitleme tuşu var tabii ki. Hafızası 16 GB, 32 GB, 64 GB olarak 3 çeşite ayrılıyor ama genelde 16 GB'ı tercih ediyoruz. Fiyatından dolayı, yani başka bir şeyden değil. Yoksa 64 GB tabii ki bunlara göre daha iyi olması lazım hafıza olarak. 64 GB ile 16 GB arasında hiçbir özellik olarak bir fark yok. Sadece hafızası daha iyi onun. Onun dışında kamerası 8.0 megapiksel, yani bu size düşük gelmesin. 8.0 megapiksel iPhone'a göre çok iyi bir megapiksel diyebiliriz. Yani çok iyi bir özellik diyebiliriz. Ön kamerası ise 1.2 megapikseldir. Otofokus özelliği vardır. Flash'ı vardır tabii ki. Kamera ayarlarında bu iPhone'larda pek ayar yapma imkanı vermiyor. Otomatikmen kendisi yapıyor telefon. Onun dışında şarjı 250 saat bekleme süresi var tabii ki. Yani hiç oynamazsanız 250 saat gidiyor ama telefonla konuştuğunuzu düşünürsek ya da uğraşırsanız genelde 10 saat 11 saat gider ama interneti falan filan da açarım Facebook'ta ya da diğer sosyal alemde takılırım derseniz ancak böyle 8-9 saat gider yani. Onun dışında GPS, Wi-Fi, Bluetooth gibi her şey var tabii ki ama Bluetooth'u diğer cihazlarla eşleşmez. Sadece iPhone ile iPhone'lar arasında olur. Ben biraz açayım, size içini göstereyim istiyorum. Tabii ki iPhone 5s iPhone 5'e göre parmak tanıma özelliğine sahip. Şurada parmağınızı bastırınca açılıyor yani. Göstereyim size tekrardan. Normalde bir pin istemesi lazımken benim parmağıma duyarlı olduğu için direkt basınca ekran kilidini açıyor arkadaşlar. Şimdi kamerayı size göstereyim isterseniz.
Video çekilmiş böyle. Ağır çekim var. Yeni eklendi bu özellikler. Hızlı çekim var. Çektiğiniz bir videoyu ağır ağır gösteriyor bu özellikte. Hızlı çekimde ise tam tersi. Bayağı hızlı gösteriyor. Onun dışında video HD kaydediyor tabii ki. Fotoğrafta gayet iyi fotoğraflar alabilirsiniz bu telefonlarla. Şöyle göstereyim isterseniz. İstediğiniz yere otomatik odaklıdır. Dokunduğunuz yere odaklanır yani. Şöyle yeni gelen güncellemelere göre 3 saniye bir de 10 saniye sürelerimiz var. İsterseniz bu sürelerde çekebilirsiniz. Şöyle şurada da renk farkları var tabii ki. Evet. Onun dışında bayağı istediğiniz kadar uygulama, oyun ne isterseniz yükleyebilirsiniz. Alarm falan filan, hesap makinesi gibi gibi özellikler. Arkadaşlar ben bu telefonu almanızı tabii ki tavsiye ederim ama parası olana yani. Parası olmayan da bilemiyorum artık. Bu video emeğine karşılık aşağıda çıkan reklamı tıklarsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim şimdiden. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu telefonların açılış kapanış süresi biraz daha fazla. Şöyle elimiz şu üst tuşun üstünde kalıyor ve ekranda belirliyor kapat diye. Şuradan şuraya çekince telefonunu kapatmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda kapanmakta. Açmak için tekrar üst tuşa basıyoruz. Elimiz bir süreliğine üstünde kalıyor tabii ki. Şu an hala kapatıyor kendisi. Tekrar üstüne kalınca telefonumuz açılmaya başlıyor. Telefonu açana kadar ben size şöyle bir şey daha diyeyim. Bu telefonlarda sim kartı kırma olayı var. Sim kartı kırıp içine koyuyorsunuz. Şurada telefonu alınca size bir anahtarlık veriyor. Anahtar gibi ufak böyle. Onunla burası açılıyor. Sim kartınızı takıp çıkarabiliyorsunuz. Telefonumuz şimdi açılıyor. Evet, şu anda telefon ilk açıldığı için parmak tanıma özelliğine sahip değil. Öyle açıyoruz telefonumuzu. Sim kilidini de açmayı soruyor tabii ki. Sim kilidinde de pin kodu var. Şöyle gireyim. Telefonumuz açıldı. Şöyle yukarıda bildirim kısmımız var. Mesajları falan filan burada görebilirsiniz. Hava durumu var. Borsa. Aşağıdan da yeni uygulamaya göre aşağıdan geliyor bu. Wi-Fi, Bluetooth, ekranı döndürme, çevirme, uçak modu, hesap makinesi, el feneri var. Şöyle el fenerini göstereyim.
Hesap makinesi iPhone'larda genelde çok sade bir görünüme sahiptir. İsterseniz tabii ki uygulama olarak indirip istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen arkadaşlarınıza önermeyi, bir de videoya tıklamayı, reklama tıklamayı unutmayalım. Teşekkür ederim şimdiden.